Merhaba çocuklar.
Aa,
Biz yeni bir oyuncak aldık. Hot Wheels şehirde yaratık macerası oyununu aldık. Çok güzel bu İsmail Ammar.
burası ne?
Ne oldu?
Ne?
Bak bu nereye takılıyordu oğlum? Bu uçak nereye takılıyordu?
Uçak burası.
Buranın mıydı? Onu takalım da gidelim mi hadi? Uçağa bindirelim mi Hot Wheels'ımızı? Ne? Bu ne bu yaratık ne bu? Ejderha mı? Ne bu? Yarasa mı? Ne bu? İsmail Ammar ne bu?
Bu dinozor.
Dinozor mu?
Dinozor.
Ay ben çok korktum bundan. Bakın buraya da uçağını takıyoruz. Değil mi oğlum? Uçak da bununla beraber yarış yapıyormuş. Acaba hangisi kazanacak? Bakın buradan fırlatıyoruz. Aa hemen uçağı getirdim ben. Hemen hemen uçağa bin, kaç. Çabuk kaç, seni yakalamasın çabuk. Çabuk kaç, seni yakalamasın çabuk çabuk. Seni canavarlar yakalayacakmış çabuk. Kaçsın mı anneciğim?
Kaçsın.
Evet kaçsın. Hadi döndür döndür. Başka ülkelere götürelim.
Buradan kaçsın.
Nereden kaçsın?
Buradan.
Çok güzelmiş bu.
Gir. Buradan beni buradan alayım.
Tamam sen al da kaçır. Bu canavar yemesin tamam mı? Parçalamasın. Gel hadi bakalım.
Aldım.
Şimdi bu Hot Wheels arabamızı yapalım mı? Hadi bakalım acaba bunu yakalayabilecek mi? Çok merak ediyorum. Turuncu yarış arabamız var. Hadi İsmail Ammar şimdi vur bakalım ona.
Ama
Hadi yarış. 1, 2. Hazır mısın?
hazır değil.
Hazır değil misin? Neden? Bak bütün Hot Wheels arabalarını mı dizdin sen buraya? Bak.
Ama gri.
Nasıl? Aa, nasıl oldu bu? Olmuyor böyle ama hepsi olmuyor.
Hiç olamadım.
Aa, bak kendisi dönüyormuş. Bak. Dur şöyle bir tane döndürelim. Dur oğlum bir tane. Tamam.
Ama ben kızı yaparım.
Dikkat et sen. Geliyorum. 1, 2, 3. <laughs> Olmadı mı? Olmadı. Bak kaza yaptı Hot Wheels arabaların. İsmail Ammar bak bununla uçağa binip kaçıyormuş. Bu canavardan kaçıyormuş. O yakalamasın diye bundan kaçıyormuş bu. Basayım mı bir tane? İzin veriyor musun? Hemen aa kazanamadım. Bir tane daha basmak istiyorum. İzin verir misin bana? Neden?
İzin vermiyorum.
Ben de oynamak istiyorum ama.
İstemiyorum senden. Git.
Ha, benimle oynamak istemiyorsun. Kendin mi oynayacaksın? Tamam hadi kendin oyna bakalım. Al. Hadi bas. Olmadı. Bir daha böyle çevireyim, buradan bas istersen. Hem arkadaşların da görsün. Olur mu anneciğim?
Bak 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 bak.
Hadi bas bakalım, gelsin buradan.
Burada
Bu uçak da çok güzelmiş. Ben bu uçağı çok beğendim. İsmail Ammar.
Merci'ye gidecek Mamıcı.
Nereye gidecek?
Mamıcı da.
Ha tamirciye gidecek. Tamam oğlum.
Mamıcı, mamiye, mami.
Ne o?
Mem, mem, mem.
Anlamadım.
Anlamadım. Tamirci mi?
Mama gidecek mama.
Ha, tamam. Oradan tamirciye gidecekmiş.
İstesene.
Çocuklar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Baba.
Görüşürüz.
Nerede?